Bugün birlikte sayılarla meyveleri öğrenelim. 1, 1, elma, elma. Bir elma. 2, 2, çilek, çilek. 2 çilek. 3, 3, muz, muz. 3 muz. 4, 4, armut, armut. 4 armut. 5, 5, ayva, ayva. 5 ayva. 6, 6, limon, limon. 6 limon. 7, 7, mandalina, mandalina. 7 mandalina. 8, 8, portakal, portakal. 8 portakal. 9, 9, kayısı, kayısı. 9 kayısı.
10, 10. Şeftali, şeftali. 10 şeftali.